Ha ama çok şaka yaparım. Belki bak belki şakalarım eşek şakası olabilir. Şaka eşek şakası olabilir ama öyle değil yani, yanlış anlamda değil. Gerçekten. Tarif tarif mercimek çorbası, içine tavuk eti böyle saç gibi şey yapıyorsun, atıyorsun içine. Ne yapalım? Linkini mi verelim? Yani mercimek çorbası tarif daha ne olsun ki abi? Abi çorba var ya, sabah uyanacaksın içeceğim. Bu ne lan abim? Sağ olasın abim, teşekkür ediyorum. Furki kazak çok iyi ama teşekkürler memur abim, çok sağ ol. Beğendim yani. Abi belki siz de bilirsiniz. Mesela ben eskiden sabahları uyanınca çok aç olurdum. Direkt kahvaltıya saldırır. Çok iyi bir kahvaltı yapardım. Artık şimdi o kalmadı arkadaşlar. Sabah kahvaltıya geliyorum ya, insanın çok affedersiniz kusası geliyor. Yani yiyemiyorsun. Bilmiyorum artık niye yiyemiyorsun. Şimdi eski halimle bu halimi denk getiriyorum. Hiç aynı değil ya. Ulan eskiden valla gerçekten çok iyi kahvaltı yapardım. Şimdi önüme yani hayır önümüzde mi yok dersin, var, yiyemiyorum. Bilmiyorum yani. Uyku düzeni. Evet olabilir. Bir de şey ya uyanır uyanmaz da kahvaltıya gelmezsin ya. Biri demiş ki zenginlik. Neyin zenginliği? Ne alakası var abim benim? Ne alakası var? Ben ne diyorum, sen konuyu nereye getiriyorsun? Ben diyorum kahvaltı yapamıyorum, o diyor zenginlik. Ulan zaten asıl zenginsen kahvaltı yapmalıyız. Her çeşit yemeliyiz. Müslüman evladı. Durmuyorsun, konuyu başka yerlere getiriyorsun, gözüm üstünde.
Evet, bir de kalabalıkta güzel oluyor yemek. Mesela biz evlenmeden önce nüfusumuz kaldı kaçtı? 8. 8 nüfus. Örneğin annem bir sucuklu yumurta yapıyor. Tavayla ortaya koyuyor. Kardeşler arasında rekabet oluyor arkadaşlar. O diyor ben alayım, o diyor ben alayım. İştah açılıyor. Örneğin mesela annem biraz salam doğuruyor. Şöyle farz et ki bu salam. Ulan o ekmeğin arasına bir tane alıyor, o bir tane alıyor. Tabak bomboş. O rekabetten dolayı çok iştah açılıyordu. Şu an rekabet yok. Niye ile ne rekabeti yapacağım Allah aşkına? Bir lokma yiyene kadar 10 takla atıyor. Yiyemiyor ki. Ben de ona bakıp yiyemiyorum. Belki de o da olmuş olabilir. Aynen. Biz 6 kardeşiz. Tabağı ekmekle temizleyeyim ki niye? Aslında başka bir şeyle temizleyecektim de şu an yayındayım. Niye yıkamasın, yorulmasın. Aslında bunun yöntemi çok basit de şu an yayın var. Siz anladınız. Aynen. Evet. Niye? Bu temiz tabak ile kaşığı nereye bırakacağım?
Dolaba.
Ha tamam. Temiz abi, ortada da olmasın.
Sakın. Sakın nereye koydun?
Budur.
Furkan!
Yıkamışım.
Sakın!
Yıkamışım.
Sakın!
Dur tamam dur.
E vallahi billahi iyilik yaramıyor. Yaramıyor. Ben niye onları yıkayayım, sen niye öyle yapasın? İyilik yaramıyor abi, iyilik. Ulan biraz daha var ha, aslında bunu da içeyim ya. Sabahtan ne uğraşacağız ki? Zaten az kalmış. Bir de sıcaktır, öyle güzeldir. Baksana bir tabak bile çıkmıyor. Ulan yemek kasıkının dibini yiyoruz ha. Kesin düğünümde yağmur yağacak. Gerçi ben düğünü yaptım ya. Normalde bir inanç var arkadaşlar. Sizde de var mı? İşte mesela örneğin yarın benim düğünüm olacak. Bu gece damada derler ki yemek kazanının dibini yeme. Yani böyle yapma. Yaparsan düğününde yağmur yağar. Ya da bir aksilik olur. Ha, bu bizde de var işte. Hacı fıçı foki. Evet var bizde de. E demek ki doğruymuş arkadaşlar. Ama benim düğünüm olduğuna göre sıkıntı yok. Acaba şu bisküviyi buna batırıp yersem ne olur? <laughs> Ne olacak ki, hepsi mideye gidiyor. Yapayım mı Nia? <laughs> Bence ekmeğimiz az kalmış. Vallahi yapayım. Yap diyenler anket yapacağım. Yap diyenler gülücük emojisi, yapma diyenler ağlama. Midesine güvenen yorum yapsın. Yap diyen gülücük, yapma diyen ağlama. Ama midenize güveniyorsanız. Yap diyen gülücük, yapma diyen ağlama. Millet ne derse o arkadaşlar. Yap diyen gülücük, yapma diyen ağlama. Niye? Bir bardak çay içecektim de hangisini ısıtayım?
Yap diyen ağlama, şu an yap kazandı. Şu an tatlı ile acı karışımı, biraz da tuz. <laughs> Gerçekten ağzımda çorba oldu. Ay may, bu ne öyle yapıyorsun? Bu nimet bu arkadaşlar. Utanılacak bir şey yok ki vallahi. Gerçek. Tabii ki de şaka yapıyorum. E niye? Ketçaplı makarna yiyorsun. Yağ ekmeğe sürüp sonra peynir üstüne koyuyorsun. Yemek yapıyorsun, üstüne tuz koyuyorsun. Niye bisküvitle çorbayı içmiyorsun? Hepsi aynı yere gidiyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın, 4300 kişiyiz. Buradaki hiçbirisi evet belki zor şartlar altında yaşamış, büyümüş. İşte herkes gibi belki bir gün cebinde para olup yarın olmamış. Ama yani benim asıl demek istediğim konu, buradaki hiç kimse Afrika'daki veya şu an Gazze'deki çocuğun durumuna düşmemiş olan insanlar arkadaşlar. Yani halimize elhamdülillah şükürler olsun. Ne demek istediğimizi anladınız inşallah. Yani bakmayın, beterin beteri vardır. Valla. Adar hoş geldin. Bakmayın şu an ben bisküvit değil de onu yedim ama onlar çamurun içindeki bisküviti çıkarıp yer. Evet şu an yemek yiyorum, bak masada ekmek kırıntıları var ya. Onlar getirir toplar eliyle bir bir yer. Abi biz vallahi halimize şükürler olsun. Gerçekten diyorum. Yani ne kadar mesela tamam evet buraların ekonomisi kötü. Şu an yaşam şartları Türkiye'de biraz gerçekten sıkıntılı.
Yani gülünecek bir şey yok arkadaşlar. Eskiden TikTok yoktu. Ben kendimi bildim bileli çobanlığa gidiyorum. Keyfime değil, ihtiyaçtan dolayı. Ama yani evet yani durumumuz iyi değildi ama yani açlıktan ölmüyorduk. Onun için halimize şükürler olsun diyorum. Yani ne demek ben belki konuşmam biraz anlaşılmıyor olabilir ama neyi ima ettiğimi siz anlamışsınızdır. Allah razı olsun. Eskiden çorba içemiyorduk ama şimdi mercimek çorbası hem de etli içebiliyoruz yani. İçinde de et var. Vallahi hem de tavuk eti. Hayır, yıkamayacağım çünkü sen razı gelmiyorsun. Bende de bir huy var. Eşim dinlenirken eşime kalk gel bu masayı temizle demem arkadaşlar. Korkumdan değil, saygımdan. Bakmayın şu an yayın var diye yapıyorum. Her zamanki yaptığım bir şeydir yani. Sonuçta o da bir insan. Sabah evde iş yapıyor akşama kadar. Yapıyor, illa ki yapıyor. Yani insan yaşadığı yeri temizlemezse onun bileceği bir şey, temizlerse de onun bileceği bir şey. Ama sonuçta ne oluyor? Temizlersen sen temiz kalırsın. Bu ekmek kırıntılarını da buraya koydum. Diyeceksiniz ki Furkan niye? Çünkü bunun içine de ekmek doğrayıp biraz da sıcak su koyup köpeğe veriyoruz. Yanlış anlamayın. Bu masanın üstündeki o ekmek kırıntısı ben avuçlayıp çöpe dağıtabilirdim. Biliyorsunuz çöpümüz de var. Ben bu ekmek kırıntısını böyle toplayıp sonuçta çöpe atabilirdim. Ama onu ne yaptım? Buraya koydum. Bak buranın altı da çorba. Örneğin şunu böyle yapıyorsun. Yani bunlar basit şeylerdir arkadaşlar. Bir de Merhametli insanlar yapar canlar. Gerçekten merhamet yani önemli bir şeydir biliyorsun. Bizim köpeğimiz küçük olduğu için çok yemiyor. Zaten Allah köpeği yaratırken de köpeğe söylemiş, her hayvana söylemiş arkadaşlar. Seni yaratıyorum, ömrün 12 yıl insanları korumakla, insanların yanında yaşamakla yaşayacaksan, onların yediği yemeklerin artıklarını, kırıntılarını yiyerek besleneceksin. Farkında mısınız? Sokak köpekleri çöpte olan kırıntılarla beslenir. Yani köpekler insana muhtaç olan bir hayvandır. Farkındaysanız öyledir arkadaşlar. Şimdi bakın, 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 bakın. Mesela şimdi şöyle değil mi? Bir dakika. Şimdi örneğin şuralarda çorba kalmış. Bak elime bir parça ekmek alıyorum. İzleyin. Yanlış anlamayın. Bu çöpe gitmemesi lazım. Yani bu her günkü halimiz ha. Ben şu an gösteriyorum. Tabi sosyeteler bilmez bunu arkadaşlar. Belki sosyete izleyenler de vardır. Ne oldu? Bu çorbanın içindeki az önceki o etler, bu çorbaların, hani ben tadını aldım, tadı güzeldi ki, güzeldi ya. İşte bu çorbanın tadı şu an bu ekmeğe siniyor. Köpek de bunu iştahla yiyor arkadaşlar. Biri diyor ki yemez ki. Emre yanlış anlama, bunu sana versem sen bile yersin. Yani ben çok güzel bir karışım yaparım. Bakmayın arkadaşlar, şu an dışarısı çok soğuk. Üstüne sıcak su dökmemin sebebi de yanlış anlamayın. Köpek bu su sıcak olduğu için, bir de bu suyun tadı şu an hem çorba hem et.
Ya yer kardeşim yer, nasıl yemez? Ben bugüne kadar dağdaki köpeklerimi hep böyle beslemişim. Hepsi de ayı gibiydi. Ayı gibi. Şimdi gidelim köpeğimize verelim. Ya aramızdaki eğer köpek besleyenler varsa, özellikle köyde büyüyen abilerimiz, şu an zaten onlar hemen anladı benim ne yaptığımı da, hiç bilmeyenler, mesela Emre gibi yemez ki diyenler, onlar anlamaz. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Abi beyaz olan da kayboldu ya. Beyaz olan da kayboldu ya. Su kabı izle. Bak bu Biz ona dökmeyeceğiz tabii ki. Ya da ona dökelim. Şimdi izle. Ye kızım. Bir dakika, Emre yemez dedi. Bakalım doğru mu yalan mı? Çıkarsan. Bakın yemeğini verdik, yiyor arkadaşlar. Yemeğini verdik, yiyor. O yer canlar, yer. Ulan nasıl yemedi? Yani demek istediğim, abi yiyor. Ben şimdi bizim köpeğimiz tok. Bir de küçük. Bunlar yemez. Bu yaptığım karışımı bir kangala verseydim havada parçalardı. Ya da köpekten anlamayan yorum yapmasın kardeşim ya. Vallahi billahi ya. Ama Emre yerdi. Emre'ye verseydim Emre yerdi. Yani arkadaşlar demek istediğim, 2 kere 2 4 ediyorsa bizim buralarda dert eder kardeşim. Ben sana açık söylüyorum.
Ulan bu ne biçim şey? Zemzem mi? Niye bu? Bu ne kadar az su koymuşsun buna? <laughs> Yiyin abi. Ölmeyecek miyiz? Yiyin. Bakın Nia ne yapmış gösterdi mi bilmiyorum ama. Bunları niye yapmış? Niye veriyor ayarı ya? Vallahi billahi. Elini sabunla yıkasana. Heh, yine geldi bir tane dengesiz akşam akşam. Allah bilir içkili mi içkili ha. Ulan ekmeğe dokunduk, ne sabunu? Terbiyesiz mikrop. Ekmeğe dokunduk, ekmeğe. Arabanın altına girip yağını mı değiştirdik ki elime sabunla yıkayayım? Ekmeğe dokunduk, ekmeğe. İşte var arkadaşlar böyle insanlar da, yani siz rahatınıza bakın. İyi ki kendine tetanoz metanoz aşısı yap demedi. Vallahi billahi. Tamam kardeşim, ben yarın hastaneye gidip domuz gribi aşısı da yaptıracağım. <laughs> Ha? Ne oldu? Tamam. Neyse canlar, eşim çağırıyor. Biz burada gülüyoruz, eğleniyoruz. O orada kıskanır. Kıskanır, beni yanında görmek istiyor. Hadi kendinize iyi bakın. İyi geceler, Allah'a emanet olun. Emir de büyük yerde arkadaşlar. Emir de büyük yerden. Allah'a emanet olun, iyi geceler. Öpüyorum. Goodbye. Tamam, yarın.